Sevgili arkadaşlar, tam sayılarla toplama işleminin özellikleri kısmından devam ediyoruz. İlk soruda deniz yüzeyindeki dalgıç dibe doğru 10 metre dalıyor. Bir süre sonra yukarı doğru 10 metre hareket ediyor. Buna göre dalgıcın son konumu bir tam sayı ile ifade edilmek istenildiğinde işlem toplama işleminin hangi özelliğinden yararlanılarak yapılır diyor. Öncelikle dalgıç 10 metre dibe dalıyorsa eksi 10 konumundadır. Denizin altında eksi 10. Sonra 10 metre tekrar yukarıya çıkıyor. Yani artıya doğru 10 metre tekrar ilerliyor. Sonuçta ikisini topladığımda birbirini sıfırlıyor. Biri diğerinin tersi. Ters eleman özelliğidir diyoruz o zaman. Dikkat edin, etkisiz eleman özelliği olsaydı eksi 10 ile 0'ı toplar yine eksi 10 bulurdu. Hiçbir etkisi olmadığını göstermiş olurdu. Ancak burada iki tane ters, biri artı biri eksi işlemi topluyoruz ve birbirini sıfırlıyor. Bunun adı da ters eleman özelliğidir diyoruz. İkinci soruda yukarıdaki eşitliklerde kare, üçgen ve yuvarlak birer tam sayı olduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. İlki birleşme özelliği ve baktığımızda eksi 3 var, eksi 4 var. Tek eksiğimiz burada eksi 5, yani kare eksi 5 oldu. İşlemi de yazmaya başlayayım. Eksi 5 eksi. Üçgen dediğimiz bakın birbirini sıfırlamış. Öyleyse bu ters elemandır. Yani işaretin zıttı olan artı 2 gelmelidir. Son olarak yuvarlakta 0 eklediğinde sonuç yine eksi 7 olarak bulunmuş. Dolayısıyla etkisiz eleman özelliğidir. Sayımız yine eksi 7 olması gerekiyor. İşlemi yaparsak soldan başlıyoruz. Eksi 5 artı işaret değiştirdim, zıttına dönüyorum. Eksi 2 artı eksi 7 oldu. Hepsi toplama işlemi olduğu için rahatça toplayabilirim artık. Hepsi düşman. Düşmanların sayısı artıyor. Toplarsak da eksi 14 olarak sonuca ulaşabiliriz. Üçüncü soruda Kuzey aşağıdaki toplama işlemini toplama işleminin özelliklerinden faydalanarak yapmak istemektedir. Kuzey bu işlemi yaparken toplama işleminin özelliklerinden hangisini kullanmaz diye soruyor. İlkinde bakalım eksi 2019 ile artı 2019 işlemi var. Bunlar ters elemandır ve birbirini sıfırlar. Ters elemanı kullanmak zorunda. Onun dışında yer değiştiriyoruz. Değişme özelliği kullanabiliriz. Farklı parantezlere önce bu çıkarma, yani etkisiz elemanı kullanabilmek için önce bu işlemi yaptığım için öncelik verebilmek için paranteze aldım. Değişme özelliği, yer değiştirdim. Onun dışında bakalım başka ne kullanabiliriz?
Dağılma özelliği diyor. Arkadaşlar dağılma özelliğinde parantezin dışında bir sayı olacak. Bir çarpma işlemi ve içeriye dağıtmam gerekiyor. Ama burada herhangi böyle bir işlem yok. Dolayısıyla cevap C şıkkı olarak bulunur. Dördüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki kartların üzerine birer tam sayı yazılmıştır. Zeynep bu kartlardan bir tane, Duru ise 3 tane seçmiştir. Duru'nun seçtiği kartların üzerindeki sayıların toplamı 0 olduğuna göre Zeynep'in seçtiği kartın üzerinde yazan tam sayı hangisidir diye soruyor. Duru 3 tane kart seçmiş. Öyle kartlar seçmiş ki toplamlarının 0 olmasını istiyor bizden. Bakalım şıklardan hangisi uygun olabilir? Yani seçeneklerden hangisi uygun olabilir? Mesela artı 4 ile artı 3'ü toplarsam artı 7'ye ulaşırım. Artı 7 ile de eksi 7'yi toplarsam birbirini sıfırlar. Ters eleman özelliğidir. Şu anda bu Duru'nun seçtiği 3 kart bu şekilde olabilir. Geriye Zeynep için kalan kart ise artı 6'dır. Cevap A şıkkı olarak bulunur. Beşinci soruya geldik. Matematik öğretmeninin tahtaya yazdığı tam sayıları kolay yoldan toplamak isteyen bir öğrenci toplama işleminin özelliklerinden yararlandığına göre aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmıştır diye sormuş. Bakalım bu sayıların hepsini toplamak istiyoruz. A şıkkına baktığımızda herhangi bir kolaylık sağlayacak işlem önceliği verilmemiş. O zaman bunu elerim. B şıkkına baktığımda 6 ile 5'i toplarsam 11, 8 ile işim kolaylaşmıyor. Ya da diğer tarafta eksi 18 oldu. İşim kolaylaşmadı. Bu da işime yaramadı. Başka 8 ile 17'yi topladım. Eksi 15 artı 15 ile birbirini sıfırladı. Artı 6 ile artı 5'i topladım. Artı 11. Burası da eksi 11. Yine birbirini sıfırladı. Bu işimi kolaylaştırdı işte. O zaman C şıkkı olabilir diyorum. Son olarak D şıkkına da bakalım. 6 ile 5'i topladım 11. 7, eksi 7 ile işlem yapacağım. İşimi kolaylaştıran bir şey olmadı. Ya da burada eksi 19'a ulaştım. Yine işim kolaylaşmadı. Arkadaşlar burada C şıkkıdır cevap. Toplamayı yaptığımda eksi 15'e ulaştım. Ters elemandan birbirini sıfırladı. Yan taraftaki işlem önceliği verdiğinde de yine toplama işlemini yaptıktan sonra ters eleman özelliğini kullanabildim. Dolayısıyla cevap C şıkkı olarak bulunur. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Bakalım parantez olmadığı zaman diyorduk ki biz bunlar sayının işareti olarak alınıyor. Yani bu artı 142 artı burası sayının işareti eksi 459 artı bu da sayının işareti eksi 63 şeklinde. Önce buradaki işlemin sonucunu bulabilirim. Başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bu eksi işaretini isterseniz içeriye, yani şöyle içeriye teker teker dağıtabilirsiniz. Eksi Eksi 459, eksi, eksi 63, eksi artı 12, eksi, şöyle düzelteyim, eksi artı 142 şeklinde. Bu eksi işareti bunların hepsine dağıldı arkadaşım. Ardından parantezi açabilirim istersem. Artı 142 artı eksi 459 artı eksi 63. Hatta bu işlemi yaparken bu eksileri de zıttına çevirebilirim. Nasıl olacak? Bunu artıya çevirdim. Yanındaki işaret de artıya döndü. Bunu artıya çevirdim. Yanındaki de artıya döndü. Bunu artıya çevirdim. Yanındaki zıttına yani eksiye döndü. Son olarak bu çıkarma işlemini toplamaya çevirdim. Yanındaki işaret de eksiye döndü. Birbirini sıfırlayan sayılar var. Bunu gördüm. Ters eleman özelliğini kullanıyorum burada. Nasıl yani? Artı 142 ve eksi 142 ters elemandır. Sıfırladı. Artı 459, eksi 459 birbirini sıfırladı. Eksi 63 artı 63 birbirini sıfırladı. Geriye sadece eksi 12 kaldı. Cevap da bu D şıkkı olarak bulunur. Tek tek işlem yaptım yanlış mı olur diyorsanız hayır, yanlış değil. Doğru sonuca yine ulaşırsınız ama sadece bir tık daha yorulmuş olursunuz. Biz burada ters eleman özelliğini gördüğümüz için hızlıca ters elemanı kullandık. Birbirini sıfırlayan, yok eden sayıları yok ettik. Geriye sadece tek bir sayı kalmış oldu. Çok da işlem yapmadan sonuca ulaşmış olduk. Ama tek tek toplama çıkarma yaparak da buna ulaşabilirsiniz. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir küpün açılımı verilmiştir. Küpün yüzeylerine eksi 4 ile artı 4 arasındaki tam sayılar yazılacaktır diyor. Kimdir bu sayılar? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 sayılarıdır. Küp kapatıldığında karşılıklı yüzeylerine yazılan sayıların toplama işlemine göre birbirinin tersi olduğu bilindiğine göre A, B, C'nin toplamının alabileceği en küçük değeri soruyor bize. Şöyle ki kapattığımız zaman buradaki küpün bir yüzü ile buradaki yüzü karşılıklı denk gelecektir. Onun dışında C ile A karşılıklı denk gelecek ve B ile de buradaki ifade karşılıklı denk gelecektir. Eğer ki zihninizde canlandıramıyorsanız bir kağıt üzerinde çizerek ve kesip katlayarak bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar hızlıca. Şimdi toplamaya göre birbirinin tersi olacağını söylüyor karşılıklı yüzeyin. Ve fark ettiyseniz A ve C karşılıklı yüzeylere denk gelecek. Topladığım zaman birbirini sıfırlayacak olan, çünkü ters elemanlar toplamda birbirini sıfırlar. Birbirini sıfırlayacak sayılar denk gelecek. Buraya ne yazdığım çok önemli değil ama en küçük sayıları yazmamaya çalışıyorum. Nasıl yani? Eksi 2 ile artı 2'yi verebilirim. B yerine ise En küçük değeri yazmaya çalışıyorum. Kimdir o mesela? Eksi 3. Karşısına artı 3 denk gelir. Buraya da eksi 1 ile artı 1'i yazabilirim. Çok önemli değil o kısım. Ama A ve C zaten birbirini sıfırlayacak. Geriye sadece B ifadesi kalacak cevabımız olarak. Orada da en küçük değeri bulmak için elimizdeki sayıların en küçüğünü vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla cevap eksi 3 olur diyoruz arkadaşlar. 8. soruyla devam ediyorum. Yukarıda verilen tabloda her bir satırdaki ve her bir sütundaki sayıların toplamı sıfırdır. Buna göre AB buradaki toplama işleminin sonucu kaçtır diye soruyor bize. Her satır ve sütundaki sayıların toplamı sıfır olacak şekilde düzenlememi istiyorsa şuradan başlayabilirim. 5 ile eksi 4'ü toplarsam, isterseniz yazayım. 5 ile eksi 4'ü toplarsam dostlar kazandı bir farkla. C yerine öyle bir sayı yazacağım ki toplamı sıfır olacak. Etkisiz eleman ters eleman özelliğidir. Yani artı 1'in tersi olan eksi 1'i vermem gerekiyor. A için yorum yapabilirim artık. Eksi 5 ile eksi 4'ü toplarsam düşman kazandı 9 sayı oldu. Eksi 9 ters elemanını kullanıyorum. Artı 9 yazıyorum birbirini sıfırlaması için. B değerini bulabilirim. C'yi eksi 1 bulmuştum zaten. Eksi 3 ile eksi 1'i topluyorum. Eksi 4. B yerine artı 4 yazmalıyım ki birbirini sıfırlasın. Ardından D değerine ulaşabilirim. Eksi 5 ile artı 4'ü topluyoruz. Düşman kazandı bir farkla. Birbirini sıfırlaması için tam zıttı olan artı 1'i yazmam gerekiyor. Ve son olarak E harfini artık bulabilirim. Artı 1 ve artı 5'i topluyorum. Artı 6. Zıttı olan eksi 6'yı E harfi yerine veriyorum. Artık değerlerin hepsini bulduğuma göre gelip buradaki işlemde yerine yazabilirim. A artı 9 artı B değerimiz artı 4 artı C değerimiz eksi 1 eksi D değeri artı 1 artı E değeri eksi 6. Öncelikle parantez içiyle başlayabilirim ama toplamayı yapacağım buradaki. Topladığımda bu kısım artı 13 olacak. Sonra artı eksi 1 ile işlem yaptığımda dostlar kazandı, bir tane azaldı, artı 12 çıktı diyeceğiz. Ardından parantez içine geliyorum. Artı 1 ile eksi 6'yı toplarsam düşman kazandı 5 farklı olarak bunu da bulduk. Son olarak çıkarma işlemi geldi. Çıkarmanın işaretini değiştiriyorum toplamaya ve yanındaki sayının işareti de artıya dönüştü. Topladığımızda da cevap artı 17 olarak D şıkkına ulaşıyoruz arkadaşlar.
Aşağıda bilgisayar programına bir sayı girildikten sonra programın işlem adımları verilmiştir. Birinci adım girilen sayıyı oku. Bla bla. Bu programda Canan 4 sayısını giriyormuş. Tamam, 4 sayısıyla başlıyoruz. Sayının eksi 2 eksiğini al. Eksiğini alıyorum, eksi 2. Pekala. Artı 4 artı artı 2 diye işaret değiştirdim. Topladığımız zaman artı 6'ya ulaştık. Üçüncü adımda sonuç negatif ise beşinci adıma git diyor. Bizim sonucumuz pozitif çıktığı için dördüncü adımdan devam etmemizi söyledi. Dördüncü adım sonucun toplama işlemine göre tersini al. Artı 6'nın toplamaya göre tersi eksi 6'dır. Sadece işaret değiştiriyordu arkadaşlar. Ve ikinci adımdan devam et dedi. Tekrar ikinci adıma döndük eksi 6 sayısıyla. Sonuç negatif ise, pardon, ikinci adımda sayının eksi 2 eksiğini al dedi. Yani eksi 6'nın eksi 2 eksiği işaret değiştirirsek artı artı 2 düşman kazandı 4 farkla eksi 4 olarak bulundu. Üçüncü adımda eksi 4'teyiz. Sonuç negatif ise beşinci adıma git dedi. Evet, artık sonucum negatif. Beşinci adıma gittiğimde sonucu ekrana yazabilirsin diyor. Yani cevabımız eksi 4 B şıkkı olarak bulunuyor arkadaşlar. Son sorumuzdayız. A tam sayısının toplama işlemine göre tersi eksi A'dır. A ve B kutularındaki topların üzerinde işlemler verilmiştir. A ve B kutularından birer topun yerleri değiştirilecektir. Bu durumda A kutusunda bulunan topların üzerindeki işlemlerin sonuçlarının toplama işlemine göre tersi B kutusunda bulunacaktır diye söylüyor. Buna göre hangi renkte iki topun yerleri değiştirilemez diye sormuş bize. Önce bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Eksi 3 eksi 3 dediğinde arkadaşlar aynı işaretli düşman çoğaldı, eksi 6 oldu diye bu şekilde zihinden de yapabilirsiniz. İsterseniz de eksi 3 eksi 3 ifadesi bu bir toplama işlemidir. Bu eksiler de sayının işaretidir diye düzenleyip eksi 6 oldular diye de yapabilirsiniz. Eksi 6 artı 2 dediğinde düşman kazandı. Bu bir toplama işlemi zaten. Düşman kazandı 4 farkla. 5 ile 6'yı toplarsak 11 sonucuna ulaşırız. 8'den 2 çıkarsa da 6'ya ulaşırız. B kutusunda da sayıları bulmam gerekiyor. Mesela 5'ten 8 çıkarmamı istiyor. Şöyle yapabilirim. Artı 5 artı eksi 8 şeklinde. Bu bir toplama işlemiydi. Bu eksi 8 sayının işaretiydi. İşlemi yaptığımda düşman kazandı 3 farklı eksi 3 olarak buldum. Eksi 2 artı 5 bu bir toplama işlemi. Dostlar kazandı 3 farklı. 9'dan 5 çıkarsa 4 kaldı, artı 4. Eksi 7 eksi 4 şu şekilde toplama işlemidir. Düşman kazandı 11 tane oldular. Eksi 11 şeklinde sonuçları buluyoruz öncelikle.
Burada yaptığımız işlem de 11'in zıttı olan eksi 11 toplama işlemine göre tersi karşıda zaten verilmiş. Onun dışında 6'nın zıttı eksi 6 aynı kutu içinde verilmiş. Yerlerinin değişmesi gerekiyor o zaman. Başka ne olabilir? Eksi 3 ile artı 3 aynı kutuda verilmiş. Yerleri değişmesi gerekiyor. Eksi 4 ve artı 4'ün yeri değişmemesi gerekiyor mesela. Bunlar da çünkü zıttı karşılıklı olarak verilmiş. Bize sorduğu hangi iki topun yerleri değiştirilemez? Yeşil ile mor demiş arkadaşlar. Yeşil ile moru değiştirdiğimde evet değiştirirsem işime yarar. Eksi 3 karşıya artı 6 diğer tarafa gittiğinde evet bu yapmam gereken işlem. Ama hangisi değiştirilemez diye sormuş. O zaman A şıkkını eleriz. Kırmızı ile mor diyor. Kırmızı ile moru değiştirdiğimde de olur. Zıttını karşıya göndermiş oluyorum her ikisine de. Bu da yapmam gereken işlem. Ama olmaması gerekeni sormuş bize. Kırmızı ile sarı dediğimizde arkadaşlar yine kırmızı ile sarı yer değiştirdiğinde evet zıttı karşıya gitmiş oluyor. Bu da olabilir. Ama kırmızı ile maviyi değiştirdiğimde eksi 4 zaten burada olması gerekirken artı 4'ün yanına B kutusuna gönderirsem o zaman işte hata yapmış olurum. Çünkü ters elemanlar karşılıklı kutularda bulunacaktı. Dolayısıyla cevap D şıkkı olarak bulunuyor.